Bodrum'da Mavi Yeşil Okullar Projesi kapsamında Cahit Özvezneci İlkokulu'nda tarım alanı hayata geçirildi. Öğrenciler bu alanda farklı sebzeler ekerek tarım yapmayı öğreniyor. Muğla İl Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından hayata geçirilen projeyle kamu kaynaklarının etkin kullanılması, dünyada her geçen gün tüketim miktarları artan enerji kaynakları hakkında öğrencilerde farkındalık oluşturulması, çevreye duyarlı, doğayla barışık, tüketim bilinci yüksek, ekolojik dengeye katkı sağlayan nesiller yetiştirilmesi amaçlanıyor. Proje çerçevesinde Konacık Mahallesi'ndeki Cahit Özvezneci İlkokulu'nda tarım alanı hayata geçirildi. Öğrenciler tarım alanında sebze ve meyve yetiştirmeyi öğreniyor, yetiştirdikleri ürünleri tatma imkanı buluyor.
3, 2, 1.
Konacık Cahit Özvezneci İlkokulu sınıf öğretmeni Elif Gökbel Uslu projeyle ilgili Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Da bu yıl Muğla Milli Eğitim'in yapmış olduğu Mavi Yeşil Okullar Projesi kapsamında biz de tarım alanı oluşturduk. Buradaki amacımız çocuklara sürdürülebilir bir yaşam ve dengeli beslenme, sağlıklı beslenme konusunda çocuklarda farkındalık oluşturmaktı. Bu sebeple okulumuz bahçesine çeşitli sebzeler ve meyveler diktik. Bunlar patlıcan, biber, salatalık, domates, havuç, pancar. Bunların dikiminde hep öğrencilerimiz yer aldı. Velilerimizin de desteği oldu. Bu konuda bir farkındalık oluşturduk. Çocuklar da bu aktiviteye severek katılıyorlar. Bu projemize geçen yıl başladık. Bu projeyi çıkış amacı da okulumuz bir deprem tadilatından sonra yeni bir yapılanma oluştu ve tarım alanı açığa çıktı. Biz de burayı kullanmak istedik ve bahçeye dönüştürdük. Öğrencilerimiz tabii ki çevresinde gördüğü kadarıyla az çok konuyu biliyorlardı ama bunun içinde birebir olduklarında daha mutlu oldular. Severek bu aktiviteye katılıyorlar ve severek ekim dikim yapıyorlar. Buradan toplayıp yemek de hoşlarına gidiyor.
4A sınıfından Nil Beliz tarım alanında yaptıkları çalışmaları şu sözlerle anlattı.
İlk önce bahçemize bu fidanları ekmek için ilk önce fidan aldık. Sonra toprağımızı havalandırdık. Fidanları diktikten sonra da can suyu veriyoruz. Daha önce görmüştüm, küçükken de yapmıştım. O yüzden yani benim için çok değişik olmadı ama yani tabii ki yine toprağa bir şeyler ekmek insanı heyecanlandırıyor. Bir de güzel bir his oluyor içinde.
Yani çünkü diktikten sonra kendin onları topluyorsun, kendin besleniyorsun orada. Yani biz havuç topladık, biber topladık. Geçen sene hatta bizim okuldaki teyzeler buradan salatalık falan topladı. Onları kestiler, biz bir tattık onları.